Ki Zülfikar Ağam sizi toplantıya bizzat çağırmak isterdi ama siz telefonlara bile çıkmayınca...
Oh ne güzel dünya. Hem bizden habersiz depolarımızı basın, hem de oraya gelip Zaro ağanızın bahanelerini mi dinleyelim? Sakın, sakın beni servetle karıştırmayın. O ağana da söyle, bir daha bu otogarda hiçbir ailenin malına aynı palavrayla çökemez. Kendi kafanıza göre depo patlatmak da nereden çıktı? Zaro ağana söyle, bundan sonra toplantılar o istediği zaman değil, biz istediğimiz zaman yapılacak.
Peki. Anladım.
Kazanın altını yaktım vezir. Hadi koş şimdi ağanı yetiştir.
Lan oğlum bu otobüslerin tamir işini bize verseler var ya, köşeyi döneriz.
Yani aslına bakarsan kağıt üstünde çoğunun mülkü benim. İstiyorsan sana birkaç tanesini vereyim ha?
Sen şimdi şey diyordun ya, bunların güvenini kazanmamız lazım. Paralar ortaya çıktı. En azından bu sayılmaz mı?
Ama yakalandı.
Lan oğlum paralar bulundu mu bulundu. Kimin sayesinde bulundu? Senin sayende bulundu. Daha da güvenmeyeceklerse.
Ya belki biraz gözlerine girmişizdir de güven başka mesele. Benim gördüğüm bu hayatta Zülfikar'ın güvendiği tek birisi var, o da vezir. Bizi sürekli sınayacaklar kardeşim, anlayacağın.
Ölme eşeğim ölme. E ne yapacağız peki biz?
Uyanık olup bütün sınavları geçeceğiz. Ha, bu arada bir de müttefiğimiz var artık. Zülfikar'ın burada çalışan kızı Derya.
Derya. Lan aslanın yavrusundan müttefik mi olur?
Eğer babasını yemek istiyorsa bal gibi olur.
Anlaşılan başka kimse gelmeyecek Hüseyin Hocam.
Gelmeyecekler mübarek. Serveti yedi, sıra bize geldi diye burnundan soluyor adamlar. Bana da çıkıştılar. Keşke benim depoya da giriverseydi. Hem şimdi bunu seçimde kendi lehine kullanacak.
Hemşinli kendini böyle kurtarıcı gibi gösterip seçimlerde ben de varım diyecek. Anladım onu.
Depo meselesi en çok onun işine yaradı. Ailelere çökmeye çalışmakla suçlayacak sen. Veresiye mazotu da şimdi kıymetlendi. Etrafını herkesi toplayıp iyice sıkıştıracak bizi.
Bakarız bir çaresine hocam. Böyle bırakmayız. Gerekirse tek tek herkese derdimizi anlatırız. Gel Yahya, hoş geldin.
Hoş bulduk amca. Allah Allah ya. Kimse gelmemiş.
Gelen dostlar sağ olsun Yahya. Siz varsınız ya işte. Ne demişler? Dost var ihya eder, dost var düşmanlara bedel.
Güzel dedin amca. Öyle. Gün gelir canından öte bildiğin bir bakmışsın el oluvermiş sana. Vallahi amca benim haddim değil tabii ama ben senin yerinde olsam bu baş kaldıranların hepsini teker teker not ederdim. Yarın bir gün düzlüğe çıktığımda köşe kapmak için kapımı aşındıranlara verilecek bir cevabım olurdu.